Yatırılan verginin iadesi mümkün mü? Elbette mümkün. Vergi dairelerine giderek, dilekçe vererek yatırdığınız verginin iadesi mümkün. Ya da bu vergi dairelerine gitmeden elektronik ortamda cep telefonu ya da bilgisayarınızdan G İ B yazarak Gelir İdaresi Başkanlığı'na ulaşabiliyorsunuz. Oradan Dijital Vergi Dairesi'ni seçmeniz gerekiyor. İster buradan seçersiniz, ister Gelir İdaresi Başkanlığı'nı açtıktan sonra İnteraktif Vergi Dairesi tıklanıyor. İnteraktif Vergi Dairesi'ne tıklandıktan sonra Dijital Vergi Dairesi açılıyor. Buradan birçok işlem yapabilirsiniz. Ama bizim işlemimiz iade olduğu için kullanıcı giriş yapmamız gerekiyor. Ve burada E-Devlet ile giriş yapabiliyoruz. Karşımıza bize ait bilgiler çıkmaya başlıyor. Vadesi gelmemiş borçlar ya da vadesi geçmiş borçlar gibi birçok özellikle sunulmuş. Yani vergi ile alakalı her ne varsa buradan ulaşıp yapabiliyorsunuz. Bizim işlemimiz bir verginin iadesi olduğu için dilekçelerimden yeni dilekçe oluştur ve bu dilekçenin sebebi ne ise o konuyu bulmak ve onu seçmek olacak. Ben burada harç ve değerli kağıt bedeli iade talebi dilekçesi oluşturmak istediğim için bunu seçiyorum. Buradan sebebini, yani ödeme yaptığımız iade talebinde bulunacağımız harç veya değerli kağıt bedelini seçiyorum. Benim işlemim sürücü ile ilgili olduğu için sürücü belgesi değerli kağıt bedeli olacak. Buradan diğer birçok işlemi de siz yapabilirsiniz. Sürücü belgesi değerli kağıt bedelini seçiyorum. Ödeme yaptığım yılı seçiyorum. Haliyle iki bin yirmi beş değil, ben iki bin yirmi dörtte yaptım. iki bin beş seçersem bir sonuç türetmeyecek. Çünkü ödeme iki bin yirmi dörtte yapıldı. Peki neden yapıldı? iki bin yirmi dörtte sürücü belgesini yenilemek istedik. Kayıp nedeniyle. Sonrasında ödemeyi yapmama rağmen yeni yılın ilk günü vergi dairesi, daha doğrusu nüfus müdürlüğü eski tutar üzerinden işlemi gerçekleştirmedi. Zam gelmesi nedeniyle yeni ücretin P T T'den ya da vergi dairesine giderek yatırılması konusuyla yönlendirdi. Ama ben bunu tekrar sağa sola gitmektense iade talebinde bulunup tekrar ödeme yaparak bu işlemi sonlandırmak istiyorum. Ve haliyle çıkan sonucu burada seçiyorum. Burada çıkmayan sonuçlarınız için burada belirttiği gibi de vergi dairesine başvurmanız gerekiyor. Sonrasında ileri diyorum. Dilekçe metni istiyor benden. Yani neden bunu istiyorsun? Yazıyorum.
Dosya eklemek istersem, yani bu ödeme dekontu olabilir ya da başka bir şey olabilir. Ekleyip, ki burada zorunlu değil, buna zorunlu değilsiniz. Sonuçta orada bir ödeme çıkıyor. İleri deyip mahsuben mi nakden mi istediğinizi seçiyorsunuz. Eğer verginiz varsa, vergi borcunuz varsa mahsuben seçip borçlarınızı burada belirtip işlemin o yönde ilerlemesini sağlıyorsunuz. Ama biz, yani ben iadesini istiyorum. Yani banka hesabıma paranın yatırılmasını istiyorum. Bu yüzden ilgili çalıştığım banka hangisi ise bunun bilgilerini buraya yazıyorum. Aratmaya da bulabilirsiniz. I B A N bilgilerini de girdikten sonra ilerliyorum. Şu an bütün özet burada görüntüleniyor. K D V iki bin dört vesaire falan neden nakden garanti gönder diyorum. Onay kodu iste diyorum. Şimdi onaylıyorum. Başvuru talebiniz başarıyla işleme alınmıştır deniyor. Dilekçelerim kısmında bunu görebiliyor olmam gerekiyor. Evet, şimdi düştü. İşlem yok. Durum sorgula. Kaydedilmeyi bekliyor diyor. Bir sonraki adım haliyle Türk Polis Teşkilatı'na da bir bedel yatırılmıştı. Onun iadesi için ise burada belirtildiği gibi Türk Polis Teşkilatı Güçlendirme Vakfı'nda iade işlemleri hakkında verilen bilgiye dayanarak dilekçenize hatalı işlemin ne olduğunu, şahsınıza ait iade edilmesini istediğiniz I B A N numarasını, ad, soyad ve T C bilgilerinizi belirterek vakfa, yani şu mail adresine gönderebilirsiniz.
Ve sonuç görüldüğü gibi iadeler bir ya da iki hafta içerisinde yapılıyor. Polis teşkilatı biraz daha geç davranabiliyor. Bu yüzden arayıp bilgilendirip bu işlemi hızlandırabilirsiniz. Hep birlikte daha güzel işler yapabilmek için kanalıma abone olmayı ve lütfen videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.